Valla biz muhalefet, ben güveniyorum şahsen. Muhalefete güveniyorum. Yani gerçekten muhalefet muhalefet ama bunlar sıkıştı mı dış güçler, sıkıştı mı dış güçler. Ya kardeşim, doları dış güçler artırmıyor ya. Mazotu dış güçler artırmıyor ya. Ey diyor, İngiltere'de benzin kuyruğu. Hayır, öyle bir kuyruk yok. Ben oraya da gidip geliyorum. İngiltere'de hiç benzin kuyruğu yok.
Amerika'da.
İngiltere Avrupa Birliği'nde ayrıldığı için şoför bulamadı tırlara. O yüzden kuyruk. İngiltere'de benzin kuyruğu yok. İngiltere benzin 65 kuruş. Bizde 13,5 lira.
Şimdi öncelikle muhalefetle alakalı, tabii muhalefet dediğimizde tek bir pencereden bakamayız. Herkesin aklına CHP gelir ama muhalefet sadece CHP değil. Karşısındaki iktidarın karşısındaki herkese muhalefet diyoruz. Ama aklımıza madem CHP geliyor, CHP ile alakalı şunu söyleyeyim. İktidara benim güvenmemden, muhalefete benim güvenmemden önce acaba kendi partisi güveniyor mu? Buna böyle bakmamız lazım. Kılıçdaroğlu'na acaba CHP'liler güveniyor mu? Ne kadar güveniyor? Kaç yıldır başta ama onu başta tutan güç ne acaba? Onu çok merak ediyorum ben. İnanın Kılıçdaroğlu'na kendi partisinin üyeleri de, delegeleri de kimse güvenmiyor. Muhalefetten de hiçbir şekilde umudum yok. Muhalefet kendini düzeltmeden iktidara yön veremez.
Bizim gelebilir mi, yapılabilir mi acabamız yok. Bizim öyle bir önderimiz var ki Mustafa Kemal Atatürk. İzmir'de ne yaptı? İzmir Konferansı yaptı. Köy enstitülerini açacak, eğitimi açacak, adaleti açacak, hukuku adil yapacak. Bu gençler benim Atatürk'ün ne dedi? Gençleri emanet ettiği yer gençler, ülkeyi gençlere emanet etti. Gençlere güveniyorum. Kendim gibi kadınlara güveniyorum. Biz istediğimiz zaman onları istediğimiz yere getiririz. Çünkü patron biziz, onlar değil. Onlar geldikleri gibi gidecekler. Patron biziz.
Ve diyorsunuz ki bu sıkıntıların üstesinden de gelir.
Herkes gelir. Sadece muhalefet değil. Aklı olan, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarının ardından giden herkes bu ülkenin düzelmesini ve başarıyla sonuca erdirmesini bilir. Bizim lidere ihtiyacımız yok. Sadece liderimizin arkasından gidelim. Her şey doğru olur.
Muhalefete güveniyorum, şöyle güveniyorum. Meral Akşener denen hanımefendi gerçekten yani adaletli, kafası çalışıyor ve etrafına danışıyor. Tek başına karar vermiyor. Herkesin fikrini aldıktan sonra konuşuyor. Bunun Artega diye bir şeyi vardı, programı vardı. Bunları yapacağız diye 300 milyar falan diye bahsetti. Çok detaylı bilmiyorum ama çok güzel projeleri var. Yani kadrosu da çok iyi.
Öğretmenlikten gelme, devletin okulunda okumuş. Aynı zamanda Meral Hanım şeydir, hacıdır ama kimse bilmez, reklamını yapmaz. Ondan sonra ne bileyim burada Doğru Yol Partisi'nden ilk seçimlerde 90'lı yıllarda buradan seçildi. 3. bölgeden seçildi. İyi bir hanımefendi, milliyetçi bir hanımefendi. Yani onun için Meral Akşener'in bu işleri düzelteceğine gayet canı gönülden inanıyorum ve sağ kesimden de büyük oy alacağına eminim.
Türkiye'yi mahvetmiş, ekonomi bu şeyde muhalefette çırpınıp duracak. Ekonomi Türkiye'yi tamamen yok etmiş. Bütün yabancı ülkelere satmış. Her şeyi bitirmiş. Bundan sonra gelecek bütün muhalefet ne yapsın? Çırpınıp kalacak.
Samimi söylüyorum. Ben Ecevit'in, yani rahmetli Ecevit başkanımızın ve Cumhuriyet Halk Partisi Altok'un o eski günleri var ya, eski günleri. Hani diyorlar ya Cumhuriyet Halk Partisi işte SSK şeyi batırmış. Sosyal Sigortalar Genel Müdürlüğü'nü batırmış. Hadi diyelim batırdı diyelim. Batırdı diyelim. Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu diyelim ki SSK'yı batırdı. Bu her yeri batırdı. Bu her yeri batırdı. O bir yeri batırdı, bu 100 yeri batırdı. 1000 yeri batırdı. Ya satma şurada kalsın. Şeye sattı, Katarlara sattı. Ben size diyorum ki abi, yani açık ve net söylüyorum. Şimdi SSK ile Bağkur, bak SSK ve Bağkur, ben memur demiyorum. SSK ve Bağkur'un 10 milyon emekli var. 10 milyonun da çocuklarını katmıyorum, hanımlarıyla birlikte 20 milyon. Bu 20 milyon inanıyorum ki muhalefete verecek oyunu. Gelir. Geleceğine eminim ama tabii bu hemen birden olmaz. Yani bir iki sene, hatta 3-4 sene sürer. Bak bu adam 3-4 sene sürer ha. Bu 3-4 sene sürer. De ki niye? Çünkü düşün bir deprem olmuş. Binalar çökmüş. Sen harfiyet kamyonları gelecek, kepçe gelecek, işte dozer gelecek ki bu harfiyeti kaldırsın. Bu harfiyet de ha dedi mi kalkmaz ki. En azından bir 4-5 sene sürer değil mi? Hatta 7-8 sene sürer. Ben inanıyorum ki bu muhalefet, yalnız ben muhalefette tek bir şeye kızıyorum. Bak açık ve net söylüyorum. Darılmak, gücenmek, küsmek yok. Ben koyu CHP'liyim. Bak koyu solcuyum. Koyu devrimciyim. Ben milliyetçiyim. Açık ve net söylüyorum. Kızmak, darılmak, küsmek yok.
Kılıçdaroğlu'nu çok seviyorum. Sayın Kemal, bak kesmeyin ama lafımı. Çok seviyorum. Ecevit'i de çok seviyorum. İnönü'yü de çok seviyorum. Özal'ı da, hepsini çok seviyorum. Ama ricam şu HADEP'le ittifak kurmasa. Orada HADEP bizim oylarımızı bölecek. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Anlıyor musun? Bak İyi Parti'yle, bak İyi Parti'yle yapsın. Meral Akşener'le. Gitsin Temel Karamanoğlu'yla yapsın. Ama HADEP'ten çizgisini değiştirsin diyorum.
Bu ülkede şu anda yani ben muhalefet olarak evet Kılıçdaroğlu var, Meral Hanım var, evet. Diğer tarafta Kürtlerin temsil ettiği bir parti var, evet. Ama gel gelelim buna. Adalet desen, adalet desen, inancın olsun şüpheyle bakıyorum. Yani şu anda böyle baktığım zaman Selahattin Bey vardı. Selahattin Bey gittikten sonra yani diyeceğim şahıs yok. Yok yani şüphe. Benim beynimde hala şüphe var. Yani neden? Çünkü baktığım zaman hani evet Erdoğan Bey 2005'e kadar, 2006'ya kadar, 2007'ye kadar ben gerçekten Erdoğan Bey'e karşı yani olan güvencemi ben hiçbir partilara değiştirmezdim yani. Ben diyordum ki yani tam istediğimiz adam geldi yani. Ama gün geçtikçe, gün geçtikçe yani onların iş beynindeki yani görmediğimiz şeyler çıktı ortaya. Yani
AK Parti'yi neler bu hale getirdi sizce?
neler getirdi biliyor musunuz abi? AK Parti'yi aslında çemberindeki olan insanlar AK Parti'yi bu hallere getirdi. Tayyip Bey tek başına bu ülkeyi yiyemez. Tayyip Bey tek başına bu ülkedeki bütün her şeye el koyamaz. Ben bunu haksızlık olarak, ben her şeyi Erdoğan'a bırakmıyorum. Haksızlık olarak, toplu olarak o partinin içinde kimler var, kimler bulunmuşsa başta Erdoğan, diğer tarafa ben bu sefer tabii ki var.
Hepsinde suç var diyorsunuz.